Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bildiğiniz üzere Ziraat Türkiye Kupası yarı final karşılaşması e, Alanyaspor Antalyaspor maçı var. Öncelikle ilk maç bir sıfır Alanyaspor'un önceliğinde geçmişti. Alanyaspor kazanmıştı uzatmalarda atılan gol sayesinde. E, bu bugün de e, her zamanki gibi yarı final karşılaşmalarımızı değerlendirdiğimiz gibi maç önü öncesi programıyla karşınızdayız. İlk maç bir sıfır bitmişti dediğim gibi. Alanyaspor avantajı kaptı. Şu anda sta- maç zaten Alanya'nın stadında. Fakat koronavirüsü olduğu için seyirci seyircisiz seyircili seyircisiz olayın pek bir farkı olmuyor aslında ama yine de bence bir Alanyaspor'un e, farkı var. Ben finalin Alanyaspor e, Trabzon'un olacağını düşünüyorum. Bu final karşılaşmasında dediğim gibi arkadaşlarımla maç önü öncesi, maç sonu öncesi devam edeceğiz. Şimdi e, biz şu anda maç önü öncesini konuşacağız ve maç sonu arkadaşlarla birlikte tekrardan incelemeye geleceğiz. Neler oldu, neler hata yapıldı, nasıl kazanmalıydı. Aynı Fenerbahçe Trabzon maçında olduğu gibi. Her neyse ben dediğim gibi e, Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Turu Alanyaspor'un atlayacağını düşünüyorum. bir sıfır, iki sıfır, iki bir, üç bir bu tarzlarda biteceğini düşünüyorum. Kesinlikle Alanyaspor kazanacak. Ayrıyetten e, yarı final karşılaşması bildiğiniz, bildiğiniz üzere gayet güzel bir maç bizi bekler inşallah. Güzel bir maç olur. Ayrıyetten e, muhtemel on birleri sayalım. Muhtemel on birleri söyleyelim. Alanyaspor'un e, Marafona Kale'de Juan Fran, Kolker, Wellington, Ensakala, Ceyhun Gülselam, Salih Uçan, Efecan, Bakasetas, Junior Fernandes, bir de Papis Cisse. Antalyaspor'da da e, Boffin, e, Nazım Sangare, Veysel Sarı, Çelutska, Kudrashov, Hakan Özmert, Freddy, Sinan Gümüş, Podolski, Hamilton, bir de Jahovic'in olacağını düşünüyorum. Yani klasik olarak Antalyaspor'un kadrosu ve Alanyaspor'un Süper Lig'deki kadrosu gibi olduğunu olacağını düşünüyorum. Alanyaspor'da da Siopis ve e, Siopis maç kadrosu alınmadı. Antalyaspor'da da Bahadır Öztürk'ün sakatlığı hala devam ediyormuş. Bildiğiniz üzere. Maç e, A T V'den yayınlanacak yirmi kırk beşte. Hakem Arda, Arda kardeşler. Yani dediğim gibi güzel bir maç bizi bekliyor. İnşallah güzel bir maç olur. Hep beraber izleriz. Bu arada e, bunu söylemeden önce de şuna değineyim. E, biz sadece Türkiye Kupası, hani Türkiye Ligi, Türkiye Kupası ligler olarak sadece Türkiye yapmak istemiyoruz. Ayrıyetten İngiltere Premier Lig, işte Almanya Ligi, işte e, her türlü ligi yapmak istiyoruz. Onun için de e, bize abone olup kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Eksiklerimiz neler onları söyleyin. Hep birlikte bize yardımcı olmanızı çok istiyoruz. Ayrıyetten sadece burası bir futbol kanalı olmayacak, spor kanalı olacak. N B A, Euroleague, e, sonra bizim e, basketbol ligimiz. Bunları falan da hep işlemeyi düşünüyoruz. Her türlü bütün sporları yapmak istiyoruz. Hani incelemek istiyoruz. Yorumcu değiliz fakat güveniyoruz yani kendimize. En azından bazı yorumcuların yaptığı gibi değildi. Sadece futbol konuşmak istiyoruz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.